Sayfamıza sayfa kenarlıkları nasıl eklenir? Sayfamıza filigran nasıl oluşturulur ve sayfa rengi nasıl eklenir işlemlerini işlemiş bulunacağız. Ee, sayfamıza örneğin yine örnek bir metnimizin olduğunu düşünüyoruz. Ee, bu metnimizde sayfamıza sayfa kenarlığı eklemek için yine sayfa düzeni sekmesinden sayfa kenarlıkları komutunu tıklıyoruz. Buradan sayfa kenarlığı sekmesinden üst bölümdeki istediğimiz stili seçiyoruz. Sayfa kenarlığı için istediğimiz stil. Buradan seçebiliriz. Veya biz eklemek istediğimiz kenarlık resimli olsun istersek bunu yok diyorum, iptal ediyorum. Alt bölümden resim bölümünden istediğim kenarlığı, sayfamın kenarında olmasını istediğim kenarlığı seçiyorum. Seçtik. Genişliğini ayarlayabiliriz. Tamam diyorum. Ve e, belgemize bu şekilde resimli bir sayfa kenarlığı eklemiş bulunmaktayız. Sayfa düzeni sekmesinden, sayfa kenarlıklarından. Peki resimli değil, düz bir kenarlık eklemek istersek stil bölümünden istediğimiz kenarlığı seçebiliriz. Bu şekilde de düz bir kenarlık ekleyebiliriz. Word belgemizde sayfamızın arka planına filigran eklemek istiyoruz. Sayfa düzeni sekmesinden filigran komutundan burada hazır filigran metinleri var. Acil, en kısa sürede gibi. Biz özel filigran diyerek metnimizi kendimiz yazabiliriz. Metin filigranından buraya acil yerine konuyu yazabilirim. Acı kahve yazdım. Buradan rengini belirtebiliyoruz. Yarı saydam olsun. Uygula dediğimiz zaman yarı saydam kapat diyoruz. Sayfamızın arka planına oluşturmuş olduğumuz filigran eklenmiş bulunmakta. Biz metin filigranı değil de e, resim filigranı eklemek istersek yine filigran sekmesinden, komutundan özel filigran, buradan resim filigranını seçerek resmimizi seç diyorum. Resim seç. Buradan herhangi bir resim seçiyoruz ve seçmiş olduğumuz resmi sayfamızın silerek geçmesin arka planına ekleyebiliriz.
Son olarak sayfamızın arka planı, sayfa rengi yani değiştirmek istersek yine sayfa düzenindeki sekmemizde bulunan sayfa arka planı komut grubundan arka plan rengini belirleyebiliriz. Buradan istediğimiz rengi seçiyorum. Seçtiğimiz renk sayfa rengi olarak belirlendi. Bu şekilde Word programında filigran oluşturma, sayfa kenarlıkları ve sayfa rengi işlemlerini işlemiş bulunmaktayız.